Arkadaşlar herkese selamlar. Şu anda yine çok güzel bir arazimizin tanıtımını yapıyorum. Arazimiz şu anda hazır ekili. Arpa buğday ekili şu anda. Hali hazırda hasat alınacak bir tarla burası. Toplamda 1910 metrekare. Görmüş olduğunuz gibi aracımızı göstereyim şöyle arkadaşlar. Taksimizle biz hemen yanı başına kadar rahat şekilde geldik. Burada 12 ay boyunca ulaşım problemi yaşamazsınız. Çünkü burada yaz kış yollar açık arkadaşlar. Burası şöyle söyleyeyim, Söğüt ilçe merkezine sadece 8-10 dakika mesafede yer almakta. Söğüt ilçe merkezine en yakın köy burası. Sırhoca Mahallesi diye geçmektedir. Özellikle Söğüt merkeze yakın olması ciddi manada bu arazimizin değerini arttırmakta. Bakın şöyle göstereyim bölgeyi. Her yer yemyeşil. Manzara gerçekten alabildiğince güzel manzarası var. Önü açık. Şu anda şu göstermiş olduğumuz alan, tarama yaptığım alan arkadaşlar, komple 1910 metrekare arazimizin tüm alanlarını çekiyorum. İlçe merkezine 10 dakika mesafede. Gerçekten Söğüt arkadaşlar ciddi manada gelişim sağlıyor. Yeni inşaat projeleri, toplu konut projeleri, bu arazimizin de ilçeye çok yakın olması, özellikle değer artışı bakımından ve ilçenin gelişim akısı tarafında olmasından dolayı buralar şu anda ciddi manada değerli, öyle söyleyeyim. 1910 metrekare müstakil tapulu, yemyeşil, aktif tarımın yapıldığı, ulaşım probleminin olmadığı, bakın aracımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Ulaşım probleminin olmadığı iki dönüme yakın arazimiz çok uygun fiyattan sizlere sunulacaktır. Bakın şöyle manzarayı da göstereyim. İnşallah kalbi gönlü temiz bir takipçimize nasip olur diyelim. Bakın tarlamızın güzelliklere bakar mısınız? Şöyle. Müthiş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.